Hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'a genç stoper Mawissa. Galatasaray Monaco forması giyen Christian Mawissa için harekete geçti ve oyuncunun menajeriyle ilk temas kuruldu. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk yönetime verdiği listesinde sağ bek ve stoper oynayabilen bir savunma oyuncusunun transfer edilmesini istedi. Diğer yandan Yusuf Demir ve Jelert kadroda düşünülmediği için T F F'nin iki bin iki doğumlu yabancı oyuncu şartına uygun bir isim bakılıyor. Galatasaray iki durumda da uygun bir oyuncu için harekete geçti. Okan Buruk'un onayını da alan Sarı Kırmızılar Monaco forması giyen Christian Mawissa için harekete geçti ve menajeriyle ilk teması kurdu. Savunmanın her bölgesinde görev yapabilen Mawissa joker görevi görüyor. Fransız ekibiyle kontratı iki bin yirmi dokuz yılına kadar devam eden yirmi yaşındaki stoperin piyasa değeri on beş milyon euro. Fransa ve Kongo pasaportu bulunan Mawissa Lig birde kırk bir maçta süre alırken bir gol kaydetti. Genç yıldız Fransa milli takımı alt yaş gruplarında toplamda yirmi dokuz maçta oynadı. Mawissa güçlü fiziğiyle rakip forvetleri zorlayabiliyor. Boyu bir seksen dört olmasına rağmen hava toplarındaki üstünlüğüyle dikkat çekiyor. Mawissa güçlü fiziği, savunmadaki çevikliği ve hava toplarındaki etkinliğiyle dikkatleri üzerine çekiyor. bir seksen dört boyundaki savunmacı boyuna kıyasla hava toplarındaki başarısıyla dikkat çekerken modern futbolun gerektirdiği hız, çeviklik ve teknik kapasite gibi unsurları taşıyor. Monaco ile kontratı iki bin yirmi dokuz yılına kadar devam eden genç oyuncunun değeri on beş milyon euro. Sarı Kırmızıların bu transferde nasıl bir yol izleyeceği merak konusu olurken oyuncunun genç yaşta olmasına rağmen joker niteliği taşıması teknik ekip tarafından büyük artı olarak değerlendirildi.